Sakarya'dan herkese merhaba. YouTube kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız değerli takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Ben bugün sizlere gerçekten yapımı çok kolay, harika bir ıspanaklı börek yaptım. Herkesin yapabileceği muhteşem bir lezzet. Dilerseniz nasıl yapmışım? Buyurun hep beraber izleyelim. Şimdi güzel bir ıspanak böreği yapacağım sizlere. Dilerseniz hemen hamurunu yoğurma işlemine geçelim. 200 milimlik bardak ölçüsüyle bir bardak ılık sütümüz, bir bardak ılık suyumuz, 1 yemek kaşığı üzüm sirkemiz, 1 paket kabartma tozumuz, 1 tatlı kaşığı tuzumuz. Hamurumuzu yoğurma işlemine hemen geçelim. Burada 5 su bardağı unum var. Unun kalitesinden, kıvamından farklılık gösterebilir. Yarım bardak eksik, yarım bardak fazla kullanabilirsiniz. Orta sertlikte güzel bir hamur yoğuracağız. Videolarım her gün saat 16'da yayınlanıyor. Her gün yeni bir videoyla sizlerle beraberim. Beni takip ederseniz, beni desteklerseniz çok sevinirim. Desteklerinizi benden esirgemeyin. 4-5 dakika hamurumu şöyle sakız kıvamını alıncaya kadar, sakız gibi oluncaya kadar kesinlikle yoğuracağız. Orta sertlikte bir hamur olacak. Şöyle etrafını toparlıyorum. Hemen bezelerimizi ayıralım. Kesinlikle pürüzsüz oluncaya kadar yoğurun. Ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel sonuç alırsınız. Hemen 4 bezeye ayıracağım. Yapımı gerçekten çok kolay, harika bir börek.
4 eşit bezeye ayırdım. Şöyle genişçe bir tepsiye veya tabağa bezelerimizi alıyorum. Şöyle üzerine, kesinlikle üzerini kapatın, üzeri kurumasın. Temiz bir poşet yardımıyla üzerini kapattım. İç harcımızı hazırlayıncaya kadar diğer malzemelerimi 10 dakika dinlenmesi yeterli gelir. Hamurumuz dinlenirken hemen iç harcımızı hazırlamaya geçtim. Şöyle bir demet ıspanağımı güzelce suyunu sıktım. İyice kesinlikle suyunu sıkın. Püf noktası orada, güzelce yıkadım, suyunu sıktım. İnce ince kıydım. Hemen 3-4 yemek kaşığı zeytinyağı kullandım. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Şöyle bir kase kuru peynir, orta boy bir baş soğan. İç harcını damak tadınıza göre yapabilirsiniz. Burada bir çay kaşığı kimyonum var. Yarım çay kaşığı karabiberim, yarım çay kaşığı pul biberim, bir çay kaşığına yakında tuzum var. Hemen güzelce elimle iyice ovarak iç harcımızı hazırlıyorum. Kesinlikle bu işlemi elinizle yapın. Bütün malzemeler iyice birbirine geçsin. İç harcımız bu kadar. Hemen hamurumuzu açma işlemine geçelim. Hamurumuzu açma işlemine geçelim. 10-15 dakika dinlendi. Bakın kıvamını görüyorsunuz. Şöyle açmak için unumuzu aldım. Altına üstüne güzelce ununu serptim. Merdane ile inceltebildiğim kadar bol unlu bir şekilde inceltiyorum. Bu aşamada ununu bol kullanın ki oklavayla açarken çok fazla un istemeyecektir. Sonrasında yufkamız unlu kalmayacaktır. Unsuz açılan yufkanın böreği gerçekten harika olur. Eğer yufkanız çok fazla unlu olursa böreğiniz o kadar güzel olmaz, tel tel ayrılmaz. En başta ununu bol kullanın yufkayı açarken. Sonrasında zaten un istemeyecek. Elimden geldiğince detaylı videolar çekmeye çalışıyorum.
Yufka açmayı bilmeyen takipçilerime özel. Zaten yufka açmayı bilenler belki de benden iyi biliyorlardır. Onlar da inşallah sıkılmaz, sıkılmadan izlerler beni. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Sizlerin desteği gerçekten benim için çok önemli. Kanalımın büyümesi için, bir yerlere gelebilmesi için sizlerden destek bekliyorum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnanın yufka açmayı bilmeyen takipçilerim kesinlikle hiç zor değil. Bakın, sürekli aynı işlemi yapacaksınız. Şöyle sürekli saat yönünde elinizin ağırlığını çok hafif vereceksiniz. Şöyle kenarlara geldiğinde birazcık elinizin ağırlığını bastıracaksınız. Ortasına hiç bastırmayın. Ortası kendiliğinden açılıyor zaten. Eğer yufkanız eşit açılırsa kesinlikle ne yırtılma yapar ne yapışma yapar. Elinizin ağırlığını kesinlikle eşit verin. Sürekli bakın bu taraftan sarın. Bu tarafa açın. Çok hafif yapışan yer olursa hafifçe unlayın. Hemen ikinci yufkamı da açtım. Tekrardan aynı şekilde ikinci yufkamı da yağlıyorum. Kesinlikle her yerini yağlayın. Yufkanızda kuru bir yer kalmasın. Yufkamız piştiğinde kat kat olmasını sağlıyor. Hemen şöyle açtığım birinci yufkamı şöyle ikincinin üzerine koydum. Tekrar yağlayacağım. Kesinlikle her katını yağlayın. Diğer iki yufkama da aynı işlemi yapacağım. Diğer yufkalarımı da açacağım. Aynı şekilde ikişer yufka, ikişer yufka saracağım. 4 yufkamı.
Şöyle dördüncü yufkamı da incecik açtım. İnanın yufka almaya son, hazır yufka almaya hiç gerek yok. Eğer püf noktalarına dikkat ederseniz gerçekten evde yapılamayacak tarif yok. Kesinlikle elimden geldiğince püf noktalarıyla sizlere tarifi vermeye çalışıyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. İnanın deneyip de sonucunu görmediğim tarifi asla sizlerle paylaşmıyorum. Ölçülerimi birebir vermeye çalışıyorum kesinlikle. Desteklerinizi benden esirgemeyin canlar. Abone olmadıysanız abone olmayı, beğeni yapmayı, küçük de olsa bir yorum atmayı unutmayın. Şöyle hemen diğer açtığım yufkamı şöyle ortasına koyuyorum. Beni diğer sayfalarımdan da takip ederseniz gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdiden hepiniz hakkınızı helal edin. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Hemen şimdi bir önceki açtığım iki tane yufkamı şöyle aldım. Şöyle tepsimin büyüklüğünce dikdörtgen bir tepsi kullanacağım. Tepsimin büyüklüğünce açacağım. Bu aşamada çok fazla merdanenin ağırlığını vermeyin. Şöyle yavaş yavaş yufkamızı açalım. Zaten dinlendiği için hamurumuz gerçekten çok güzel açılıyor. Tepsimizin büyüklüğünce bu şekilde açalım. Tepsimizin büyüklüğünce dikdörtgen bir şekilde hamurumu açtım. Şöyle yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimi şöyle alıyorum. Şu şekilde yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin içerisine koydum. Kenarlarını şöyle hafifçe şöyle fazla olsun birazcık tepsiden. Hemen iç harcımızı Ekliyorum. Diğer yufkalarımı hemen açıp üzerine sereceğim. Tepsimizin büyüklüğünce merdanenin ağırlığını fazla vermeden şöyle yufkalarımızı açtım. Hemen tepsimizi şöyle çekiyorum. Tepsimize seriyorum. Şöyle iki ucunu birleştirelim, kapatalım. Ki iç harcımız dışarıya taşmasın. Servis yaparken de kenarları da kuruma da yapmaz bu şekilde. Kenarlarıyla ortası eşit olur. Lezzeti kadar sunumunun da güzel olması gerekiyor. Sevdiklerimizle, değer verdiğimiz insanlarla paylaşıyoruz. Şöyle uçlarını kapatalım. Hemen dilerseniz keskin bir bıçak yardımıyla veya bir jilet yardımıyla şöyle ara ara kesikler atacağız. Şöyle çaprazdan başlayacağız. Keskin bir bıçakla da yapabilirsiniz bu işlemi. Bu şekilde hem güzel pişiyor hem de görüntüsü gerçekten harika oluyor. Şöyle birer parmak arayla keselim. Hemen kesimini yaptıktan sonra böreğimizin şöyle bir tane yumurta sarısı, beyazını kullanmadım. 3 yemek kaşığı sıvı yağ veya dilerseniz zeytinyağı, tamamen size kalmış. Üzerine her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Fırınımı 190 dereceye açtım. Önceden ısıtılmış, kesinlikle sıcak fırına göndereceğiz.
Önceden ısıttığımız sıcak fırında 190 derecede fanlı ayarda, alt üst ayarda fırınımızda altı üstü güzelce pişinceye kadar böreğimizi pişirelim. Her fırın farklı oluyor. Herkes kendi fırının ayarını bilir. O yüzden süre vermek istemiyorum. Altı üstü güzelce pişinceye kadar 190 derecede böreğimizi pişirelim. Değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi böreğimizin sesini duyuyorsunuz. Biz susuyoruz, böreğimiz konuşuyor. Çıtır çıtır, gerçekten tel tel ayrılan katları belirgin harika bir börek. Şöyle altı üstü bakın çıtır çıtır kat aralıklarını görüyorsunuz. El açması bilmenize hiç gerek yok. Kesinlikle evde harika şeyler çıkıyor ortaya. Şöyle gördüğünüz gibi çıtır çıtır, inanın denenmesi gereken bir tarif. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olup desteklerinizi benden esirgemezseniz gerçekten çok sevinirim. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Abone olmadıysanız abone olmayı, küçük de olsa bir yorum atmayı benden esirgemeyin. Diğer sayfalarıma da bekliyorum sizleri. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Görüyorsunuz her tarafı aynı. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.